Yeterince tartışıldı ve tartışacağız, daha çok tartışacağız, zamanımız var. Mahallelerde, biz mahallelerde tartışıyoruz, mecliste de konuşuyoruz ama şimdi geçen hafta pazartesi gün olan ve sonu tacize kadar getirilen bir olayın bir şekilde adım geçtiği için cevaplamak istiyorum. Şimdi o hanımefendi, Suna Hanım'ın özellikle muhatap olduğu hanımefendi 2 aydır Sarıyer Belediyesi Kilyos tesislerinde ikamet ettirilmekteydi engelli kızıyla birlikte. Ve bu hanımefendinin bir gecekondu bölgesinde evinden atıldığı, ev sahibi tarafından evinden atıldığı benim eşime bildiriliyor. Eşim de Adnan Bey'i arıyor. Bu konuyla ilgili hanımefendiyi oradan alıp getirip Kilyos tesislerine yerleştiriyor. Tam 2 ay. Ve 2 ay orada yaşıyor çocuğuyla birlikte ve hiçbir şekilde herhangi bir şey talep edilmek istiyor. Ne zamana kadar? Suna Hanım Kilyos tesislerine gidene kadar. Ve hatta eşimin bu konuda bir önerisi oluyor. Diyor ki, hanımefendinin ismini bilmiyorum şimdi. Ya diyor siz arada temizliğe yardım edin. Hani burada çalışan insanlar var. Arada temizliğe yardım edin. Burada da sizin varlığınız insanları rahatsız etmemiş olsun. Hani geldi bedava yaşıyor falan diye. Ve bunun üzerine Suna Hanım gel, daha önceden tanışıyorlar. Onlar herhalde Suna Hanım bir dernek başkanlığı yapmış. Esas Suna Hanım'ın tabii kızgınlığı biraz oradan geliyor biraz. İşte bana dedi ki dernek seçiminde benim elimden aldınız, beni başkan yapmadınız, başkasını. Dedim ki bak Suna abla, şimdi ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Sizin çıkıp bir takım gazetelere konuşmanız ayıp. Çünkü konuyu bilmiyorsunuz. Bence bir sorun. Yani benim eşim de bir kadın ve rencide oldu kadın. Çok üzüldü. Çünkü alışkın değil gazetelere çıksın. Tamam biz bir şekilde siyaset yapıyoruz, politika yapıyoruz. Alışkın değiliz bu tür şeylere ama böyle bir şeyin orada gelip bir insana bir takım şeyler isnat edilmesinin doğru olmadığını söyledim ve bu dedim senin yaptığın ayıptır.
O kadar.
Bunun ötesinde de çok fazla bir şey söylemedim. Onun kendi söylediklerini de size kendisi söylesin.
Tamam. Mahkemede görüşürüz.
Tabii ki. Kendi söylediklerini kendisi söylesin.
Yanımda şahit var.
Evet, çok şahit var, doğru. Orada yaklaşık 5-6 tane şahit vardı. Onun ötesinde de ben başka bir şey söylemedim. Ve bunu söylemek de benim hakkım. Ve Suna Hanım uyurken benim karım onu, o kadıncağızı Kilyos'a taşıdı.
Kim?
Ve bir başkası bir şey daha var. Bir başkası daha var.
Göreviniz başkana
Kavak'ta yine bundan birkaç ay önce yine gece yarısı haber verilerek eşimin gidip bulduğu yaşlı hastalıklı bir kadıncağız vardı. Hasta. Yürüyemez halde çocukları tarafından terk edilmiş bir kadıncağız vardı. Ve bu kadınla hemen iletişime geçildi. Yine bizim belediye çalışan arkadaşlar gittiler, kadıncağızı aldılar. Zaten bu kadınla ilgileniliyormuş, defalarca hastaneye götürülmüş, getirilmiş. Ve böyle bir şey sonrasında da malum gazetelerde haberler çıktı. Belediye bir takım hastaları özellikle bakmamakla etmemekle bir. O gazeteler veya o sokaklarda dolaşıp bu işin manevrasını, dedikodusunu yapanların o hastaları önceden bulması çok doğrudur. Yapılması gereken de budur. Şimdi bu tür bunlar meclise önerge verilecek şeyler değil Halil Bey. Bunlar yani ve neyse.
Önerge vermedim. Önerge vermedim.
Burada sırf konuşmuş olmak için konuşulacak şeyler değil.
Hayır.
Bunlar nedir biliyor musunuz?
Sarıyerli'nin problemini gündeme taşımak istedim.
Tamam.
Bir hanımefendiye, Dünya Emekçiler Günü'nde bir hanımefendiye reva görülen hareketi gündeme taşıdım.
Ha, tamam. Tamam. Ha. Evet. Tamam.
Siz de bakın doğal olarak cevap veriyorsunuz.
Şimdi ama bak bilmiyorsun. Sen bir hanımefendi emekçi derken benim eşimin de bir hanımefendi ve bir emekçi olduğunu...
Ben eşinizin soyadını, haşa, haşa eşinizin soyadını gündeme taşımadım.
Ha, o zaman lütfen. O zaman bileceksiniz.
İsmini de taşımadım.
O zaman öğreneceksiniz.
Onun adından da bahsetmedim Sayın Başkanım.
Öğrenmeden konuşmayacaksınız.
Hayır ben, Başkan Bey, efendim olmadı bakın, olmadı bu söylediğiniz.
Bu bir erdemdir. Bu bir kültürdür. Bu bir görgüdür.
Efendim o görgüyü ben çok iyi biliyorum.
Ha, bu bir görgüdür.
O görgüyü ve o kültürü ben biliyorum. Onun için de hiçbir hanımefendiye hakaret etmem.
Dolayısıyla olması gereken, ya ben konuşurken müdahale etmeyin.
Hiç. Efendim ama siz benim üstümden bahsediyorsunuz.
Sabahtan beri bak aynı lafları yine söylemeye başlayacağım. Arkadaşlar konuşurken ortalığı karıştırarak olayı şey yapmaya çalışıyorsunuz.
Başkanım siz girmeyin. Ben kamera kayıtlarında savcılığa veriyorum.
Ha, dolayısıyla olması gerekeni çok net söylüyorum ben. Eğer sizler ya bu alanda biz beraber aynı meclis altında çalışıyorsak, sizler eğer birilerinin hakkını koruyorsanız, ya bu işin doğrusu şudur, ya başkan bu işin doğrusu nedir diye önce bir sormanızdır doğru olan. Doğrusu odur. Ve ben de size bu konuda gerekirse ben kendi ev telefonumu veririm. Ev telefonundan eşimle görüşürsünüz bu konuyu. Doğrusu budur.
Ne alakası var başkanım?
Çünkü böyle bir noktada, böyle bir durumda insanların içinden gelen heveslerinin birileri tarafından kırılması doğru değildir. Önemli olan budur. Şimdi meselenin buralara taşınıp buralarda tartışılıp konuşulması da doğru değildir. Burada konuşulacak şeyler daha farklı şeylerdir. Ben sırf bu konu bu kadar insan gelmişken ve de siz ifşa ettiğiniz için karşılığını söyledim.
Ben de zaten tekzip etmediğiniz için konuyu gündeme taşıdım.
Neyin tekzibi?
Bakın bir haftadır yayınlanıyor yerel basında.
Neyin tekzibi ya? Neyin tekzibi?
Efendim yerel basında Yerel basında bir haftadır yayınlanıyor.
Kime tekzip? Kime tekzip?
Tekzip etmediniz. Yalan deyip tekzip etseydiniz, açıklama gönderseydiniz.
Halil Bey tamam.
Ya
Bunların hiçbirini yapmadığınız için meclise taşıdım.
Halil Bey, Halil Bey.
Meclis gündemine getirdim.
Halil Bey.
oturur musunuz lütfen? Evet.
Ben otururum canım, onu siz söyleyeceksiniz, başka söyler.
Evet. Dolayısıyla burada bilmeden etmeden bazı şeyleri ifşa etmenin ve de sırf
Efendim doğruladığınız için, yalanlamadığınız için.
ben tekrar söylüyorum, belediye başkanı olarak burada 13 gündem maddesi var. Konuşulması gereken şeyler bunlar.
5 dakikaya geçecek başkan.
Mahallelerde yeterince konuşuyorsunuz. Sizler söylüyorsunuz ve baskı altında tutarak hayır değil, baskı yapan sizsiniz.
Tabii konuşmaya da devam edeceğiz.
Bir kere sizler evlendirme dairesinden dolayı Sarıyer halkına 162 gün senle Hüseyin Özdemir borçlusunuz.
Hiç de öyle değil. Bize teşekkür etmeniz gerekiyor.
Tam 162 gün, tam 162 gün Sarıyer halkına borçlusunuz.
Bize teşekkür etmeniz gerekiyor. Bize teşekkür etmeniz gerekiyor.
162 günün hesabını Sarıyer halkı sizden soracak.
Belediye binasını başkan.
Belediye binası da aynı şekilde.
Niye yapmıyorsunuz belediye binasını?
Onu da yapıyoruz.
Halil Bey lütfen dinleyelim.
Hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar dinleyelim, müdahale etmeyin.
Hiç merak etmeyin. Şu anda Mehmet Bey şeyi söyledi. Ne yaptınız?
Evet.
Nisan ayının başı burada faaliyet raporlarının görüşüldüğü zamandır. Bütün arkadaşları Sarıyer'i daha bir geniş, belki daha geniş bir salon bulursak, daha geniş bir salonda ben bütün Sarıyer halkını çağırıp orada faaliyet raporlarının görüşülmesini orada özellikle isteyeceğim.
Başkanım rutin belediyecilik hizmetleri.
O senin, ya senin kafan basmaz ona ya.
Başka bir şey yok ki.
Arkadaşlar lütfen ya, lütfen.
Sen nereden bileceksin ya?
Lütfen.
Sen nereden bileceksin?
Ya her şeye müdahale etmeyin arkadaşlar lütfen ya.
Sen nereden bileceksin neyin ne olduğunu? Sen git kitabını yaz, şiirini yaz sen ya.
Başkanım. Lütfen.
Tamam mı? Senin işin o.
Okuması da size kalsın. Keşke bir şeyler alabilseniz.
Sen karışma. Senin arkanda kadın var, sen konuşma.
Arkadaşlar, dinleyiciler lütfen işin çığırını.
Ne o? Örgütü buraya işgal mi edeceksiniz şeyi?
Hayır efendim öyle değil.
En son noktada onu da yaparsınız, ben inanıyorum ona.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bayan arkadaşlarımız ziyaret
Tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar, başkanım tamamlayalım. Lütfen arkadaşlar.
Rahatsız mı oldunuz Sayın Başkan?
Arkadaşlar.
Bunlar Sarıyerli vatandaş ya.
Sarıyer halkı
Neyden rahatsız olursun başkan? Bunlar Sarıyerli vatandaş ya.
Arkadaşlar.
ya yine mızıkacılar başladı başkanım ya, vallahi bunlar.
Ya yine hakaret
Ya beyler bakın,
Teessüf ederim, teessüf ederim. Sayın
Başkanım.
ben size bir şey söyleyeceğim.
Başkan'a yakışmıyor bu kelime.
Arkadaşlar.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Ne yapın biliyor musunuz? Ne yapın? Bence meclisi işgal etmeyin ya. Gerçekten samimi söylüyorum. Meclisi işgal etmeyin.
Ne yapalım?
Bırakın çalışsın meclis ya.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Gerçekten bırakın çalışsın ya.
Arkadaşlar.
Bir kendimiz
Arkadaşlar.
Al örgütün orada, örgütün orada.
Lütfen.
Bırakın çalışsın meclis.
Dikensiz gül bahçesi mi istiyorsunuz?
Ben öyle bir şey istemiyorum.
Başkanım.
Biraz önce söylediniz, ne manaya geliyor?
Ben her şeyin çok net olduğunu biliyorum ama bakın tekrar bir şey söyleyeceğim.
Efendim kılıf aramayın. Çalışın, kılıf aramayın.
Ha işte bunu Nisan'ın başında
Üretin, üretin, üretin efendim. Siyaset netice alma sanatıdır.
oho
Tabii.
Ya başkan Allah aşkına nedir ya?
Arkadaşlar.
Artık müdahale et ya. Ayıptır ya. Müdahale et artık ya.
Başkan yardımcısı olarak kalmak istiyor. Onun için
çok ayıp ya. Beyler bakın.
Geçen sene faaliyet raporunda sunum bile yapamadınız başkan ya.
Yapılması gereken ya sen de bir geçmiş dönemden hiçbir şey öğrenememişsin.
Geçen sene sunum bile yapamadınız faaliyet raporunda.
Bakın ben bir şey söyleyeceğim. Burada erdem neydi biliyor musunuz?
Tamam, bir şey demiyorum. Yaptın mı?
Şurada meclisin başından beri konuşulan ne Hüseyin'in söyledikleri, Hüseyin Bey'in söyledikleri, ne Adnan Bey'in, ne Halil Bey'in, ne buradaki şeyler. Bir şeye çok dikkat etmeniz gerekiyordu. Bir şeye. Ve kaçırdınız. 29 Mart'ta yapılan seçimlerde görevi bırakmış bir belediye başkanı 30 Mart'ta nasıl yazıyla tapuya müracaat ederi hiç dikkate almadınız.
Daha önce imzalanmıştı, sonra gönderildi. Başkan muhtemelen ya.
Bu bir erdem meselesidir. Bu bir erdemdir.
Allah iman eder. Ne var ya?
Evet, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Evet arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Ya.